Her insan barınma hakkına sahiptir.
Oran bu yasal olarak ev zam oranı ama emlakçılar
Sonunda. Oldu sonunda.
Tebrik ediyorum canım benim. Sağ ol, teşekkür ederim hayatım.
Canım kızım, gir bakalım.
Emlak. Bir artı bir yeter değil mi?
Yeter, beni almayacağına göre.
Okula yakın bir yer olsun. En ucuz.
Kirası üç bin iki yüz liraydı. Bu daireye normalde şimdi zamla birlikte üç bin beş yüz lira kira istemeleri gerekiyordu. Ama emlakçı durumu göze alarak bakın buranın kirasını ne hale getirdi.
Beşiktaş çarşı merkezine, sahile çok yakın.
Bir de millete diyorlar ki şey çocuk yapın. Ya çocuğu yapmak o kadar kolay mı? O çocuğa geleceği nasıl sağlayacaksın?
İnsan Hakları Gününüz kutlu olsun.